P A T V ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bültenine hoş geldiniz. Bursa'da şiddetli fırtına can aldı. yirmi üç yaşındaki genç duvarın altında kaldı. Bursa'nın Kestel ilçesinde meydana gelen olayda etkili olan kuvvetli fırtına sonrası metruk bir binanın bahçe duvarı devrildi. Bu sırada duvarın yanında olan yirmi üç yaşındaki Abdurrahman Neddef hayatını kaybetti. Olay Bursa'nın Kestel ilçesine bağlı Vani Mehmet Mahallesi'nde meydana geldi. Saatteki hızı saatte zaman zaman seksen bir buçuk kilometreye ulaşan kuvvetli fırtına nedeniyle metruk binanın bahçe duvarı devrildi. Bu sırada duvarın yanında olan Abdurrahman Neddef moloz yığınlarının altında kaldı. İhbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri Neddef'i molozların arasından çıkardı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde Abdurrahman Neddef'in hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri olay yerinde inceleme yaptı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bir kez daha hatırlatalım. Şu anda bu fırtına olayları hala devam etmekte. Zaman zaman dinmiş gibi gözükse de tekrar başlayabilmekte. Bu yüzden e, dikkatli olalım ve zorunda olmadığımız sürece evlerimizde duralım. Evre, evlerimizden çıkmayalım. Bunu da tekrardan hatırlatalım.